Merhaba arkadaşlar, benim Birol Yaşar Pehlivan. Bugün sizlere kendi yaptığım Flooder programını göstereceğim. Ee, DDoS, DDoS'la aynı işlemi görüyor. Ee, sitelere trafiği ço ço çoğaltan, sitelerde tra trafiği çoğaltan, ping atma falan filan işte. Hemen böyle bir indirme linkini vereceğim. Buralardan çıkartıyoruz. Ee, klasörü çıkart diyelim. Böyle hemen açalım. Aç. Şimdi e, burada bir tane site yazalım. E, ama küçük site olsun. Mesela girip de büyük sitelere yapmayın. Facebook nokta com, youtube nokta com gibi. Olmaz çünkü işlemez. E, hemen bir tane ilk DDoS yaptığım site vardı, oraya yapacağım. Neydi? Ha, <laughs> Arsız Bela'nın bir tane şeyi vardı, sitesi. Arsız bela nokta com. Ah, bu. Şimdi w w w nokta arsız bela nokta com yazıyoruz. Heh, buraya e, şurada otuz bir yüz doksan iki iki yüz on bir doksan beş yazıyoruz, orada çıkan sayıyı. E, otuz bir nokta yüz doksan iki iki yüz on bir doksan beş Enter'a tıklıyoruz. Peki size istediğinizi yazın, bin yazın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika dolsun azıcık. Gördüğünüz gibi çoğaldı. Çoğaldıkça siteye giriş daha çok yavaşlayacaktır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, görüşürüz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi iyi günler.